Küçük hediyeler nasıl yapılır? Part 1. İlk önce böyle jelibonlar almanız lazım. Kolalı almayın siz. Kola çok zor oluyor. Ya da jelibonunuz yoksa böyle notlarla yapabilirsiniz. Bu tam size bağlı. Tamam, hadi başlayalım. Ben jelibon kullandım burada. Siz de jelibon kullanacaksanız bence jelibon kullanmayın. Bu jelibonlardan. Bu jelibonlar fazla ağır oldu. Sığmaz diye düşünüyorum ben. O yüzden siz ayıcıklı ya da solucanlı olabilirsiniz. Daha doğrusu bence siz harfli ya da bunların alfabesi vardı. Bir de bunların ayıcıklısı vardı. Onlarla olur. İlk önce bunun gibi bir kağıt kesiyoruz. Buraya kesiyoruz. Böyle buraya böyle şey yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Şimdi çık şuna. Ne koyalım. Buraya bir tanecik jelibon koyuyoruz. Bunu sonra diğer ikiye katlıyoruz. Böyle yani katlayın. İsterseniz böyle de olur ya da böyle yanlanmada da olur ama bence böyle daha kullanımlı. Buraları falan böyle boşluklar varsa hemen orayı yapıştırın. Oldu. Şimdi de burayı keseceğiz. Şu üst tarafını keseceğiz. Ya da burayı keseceğiz. Evet ve fazlalığınız varsa orayı da kesin lütfen. Böyle buralarını böyle kesin. Sonra da boyamak istiyorsanız boyayın bunların üzerlerine falan bir şeyler yapın. Ben ne yapacağımı buldum. Şuradan hemen bu pembemi alıyorum. Stabilomu. Pembe yapacağım çünkü üzerlerine pembe kalp koyacağım. Ben bunu neden yapmadım nedeni yarın kuzenlerim geliyor ve kuzenlerim jelibon getirdim. Jelibonla bunu bir videoda görmüştüm. Ben bunu çekeceğim. Neyse, stabilon var işte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar istiyorsanız böyle kendiniz şey yapabilirsiniz. Böyle boş bırakabilirsiniz ya da çizebilirsiniz. Ben kendilerimi çizeceğim. Arkadaşlar sonra da bunları istediğiniz şeyleri çizip bunları bunun gibi bir şey yapıyorsunuz. Bunların içine dolduruyorsunuz. İlk önce böyle bir şey çizin. Ben bu benim kartondaydı. Burayı boş bırakın, diğer yanları olsun. Burayı böyle burası da aynı şey. Ama burayı yani buraya kapalı olduğu için makasla içinden böyle böyle yapın. Yani öyle mantıklı oluyor. Bunlardan hepsine aynısını yaptırın. Sonra da böyle küçük jelibonlar oluyor. Bay bay.